Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Suudi Arabistan'ın en kritik isminden Türkiye açıklaması üst düzeyde olmalı. Benim ninemde. Değerli izleyenler, eski Suudi Arabistan İstihbarat Başkanı Prens Türki El Faysal, Türkiye ile ilişkilerin yumuşamasına dair konuştu. Eski Suudi Arabistan İstihbarat Başkanı Prens Türki El Faysal, Suudi Arabistan'da İngilizce yayın yapan Arab News gazetesine verdiği demeçte, Suudi Arabistan-ABD ilişkileri, Arap ülkelerinin İsrail'le normalleşme adımları ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bölgenin güvenlik ve istikrarına karşı tehlikelerle mücadelede ortak gördükleri ABD'nin kendilerini hayal kırıklığına uğrattığına işaret eden Faysal, Suudi Arabistan, Yemen'deki İran destekli Husilerin saldırılarıyla oluşturduğu tehditlere karşı ABD'nin kendilerine hayal kırıklığı yaşattığını düşünüyor dedi. Önceki yıllarda ABD-Suudi Arabistan ilişkilerinin inişli çıkışlı dönemler yaşadığını ve halihazırda da bir iniş dönemine geçtiklerine dikkati çeken Faysal, ABD Başkanı Joe Biden'ın seçim kampanyasında Suudi Arabistan'ı izole edeceğini söylediği ve bu yönde adımlar attığını savundu. Biden'ın Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap koalisyonunun Yemen'e yönelik operasyonlarına destekleri durdurmasının yanı sıra Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la bir araya gelmediğini ve ABD'nin hava savunma sistemleri bir dönem Suudi Arabistan'dan çektiğini hatırlatan Faysal, hava savunma sistemlerinin de Husilerin Suudi Arabistan'a balistik füze ve insansız hava araçlarıyla saldırılarının yoğunlaştığı dönemde çektirildiğini aktardı. ABD'nin Suudi Arabistan'a yönelik tutumunda İsrail'in rızasını almayı gerektirecek bir durum olmadığını dile getiren Faysal, Mısır ve Ürdün'ün ardından son yıllarda Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan ve Fas'ın İsrail'le barış anlaşmaları imzalamasına rağmen Batı Şeria ve Gazze şeridinde bir değişim olmadığına dikkati çekti. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarıyla Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları arasında herhangi bir fark olmamasına rağmen Batı ülkelerinin çifte standartına tanıklık edildiğini vurgulayan Faysal, İsrail'e yönelik yaptırım kararları alma çağrısında bulundu. Faysal, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cidde'ye yaptığı ziyaretin iki ülke ilişkilerinde yeni bir sayfa açması temennisinde bulundu. Türkiye ile Suudi Arabistan'ı ailevi, insani ve tarihi olarak birbirine bağlayan güçler, bağlar olduğunu belirten Faysal, aslında benim ninem Türk veya Çerkez asıllıdır dedi. Faysal, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ekonomik ilişkilerinde daha üst düzeyde olması gerektiğini sözlerine ekledi.